Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erkan. Arkadaşlar, yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi, bu arada ses kısayım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi yani Traverse modu çıktı. Gördüğünüz gibi yani şöyle klasik modda. Bunlar vardı, ben bunları daha indirmedim. Sadece yani her defaki gibi Erangel açılıyor. Burada bu arada yeni şeyler çıktı. Ben en alttakini indiriyorum. Birazdan ineceğim. O zaman da o neydi lan? Video çekerim. Üstüne video gelmiyordu, özür dilerim. Burada ben yani bir şey, bir iki falan bir şey biriktirdim yani gördüğünüz gibi. Klasik sandık kuponu. Sonra malzeme sandık kuponu. Böyle şeyler yani biriktirdim. Bir de seyahat büyük sandığı. Bunlar var. Yani benim bazı arkadaşlarım bunları bana attı. Yani bu galiba ücretsiz, onu bilmiyorum. Burada ayrı kartım var. İki hesabım var benim bu arada. Diğer hesabımdan da sonra video çekerim. Bu arada ben yani Lite'ı bıraktım arkadaşlar. Mobile geçtim yani arka plandan gördüğünüz gibi falan. Şöyle gördüğünüz gibi yepyeni bir şey çıkmıştı. Neredeydi o? Unuttum ya. Ben yani video dışı oynuyordum. Zamanla bir paraşüt çıktı. Zamanlı paraşüt. Burada bir kalp çıktı. İyi yani. Burada arkadaşlarımızla konuşmamız için yani böyle bir şeyler. Mesela bunu bir bakalım. Hello. Böyle. Bu da dans etmek. Bam bam. Bu da yani <clears throat> bunu bilirsiniz. <laughs> Benim erkek çok kötü oldu ya orada. Burada yani benim şey desenim falan yok. Burada bir şey vardı gördüğünüz gibi. Bakayım yükleniyor mu? Ay, 74. Sol alttan, oha, bu az önce yani çok kötüydü. Sol altta gördüğünüzden. Ben burada ikincisini açtım. Aynen öyle açmışım. Bu arada buradan kargo şeyini alayım da. Çok kötü arkadaşlar bu arada hesabım yani gördüğünüz gibi. Bir dakika. Yüklük 6 günlük mü? Bir dakika. 96 gün yaptım. Bir tane daha 96 gün yapabilir miyim? Ay, yeterli büyük yok. O zaman yeniden. Of, 110 günlük. Kuşandık mı? Aynen, kuşanmışız. Bunu almıştık galiba, aynen öyle. Buradan da galiba çok kötü bir şeyimiz var.
Bu ne lan? Şimdi bakar mısınız, korsan olduk. Buradan bunu seçelim. Türk birinci ve Türk seçildi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi solda Ayman Hesenov adım. Yani şey, bir dakika. Uy uy uy. İyi. Bazı arkadaşlarım bana şeyler atmış. Onlar falan. Çok fazla konmak, daha sonra tekrar deneme. Aha geldi. Tamam abi, tamam. Bunu aldık zaten. Arkadaşlar burada Bozkurt grubum var. Ay ben dokunmak istemedim. Ay orada dur, tamam. Bozkurt grubum var. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Sap yazmışım yanlışlıkla. Ben varım. <clears throat> Davet edelim kimleri falan. Hiç kimse yok. Arkadaşlar arkadan ses geliyor balkondan. Bu ne lan? Ama mesela klasik modda birinci oldu. Ayman Azeri 779 klasik modda birinci oldu. Arkadaşlar bir dakika, ben bunu atayım oraya. Bizim kaç popülerliğimiz var? Toplam popüler 560. Bu haftanın popülerliği 160, bence az. Birinci, uy, bu neydi lan? Hiçbir şey göndermiyorum. Arkadaşlar bu benim galiba ikinci hesabımdı ya. Aynen öyle. Diğer hesabım arkadaşlar bu benim. Ayman Azeri adım. Vallahi billahi arkadaşlar. Yemin ederim bu benim ikinci hesabım. Kask falan eski hesabımdan kalanlar falan. Onlar gitti yani hesabım. Diğer çoktan yani çok önce YouTuber olduğum, yani şimdi YouTuber'ım da YouTuber sayılmam. 59, 58, 57 bunun YouTuber'ım olur. Arkadaşlar bu yani kostümü ben aldım. YouTuber ayda taktım. Yani önceden video çektiğim zamanlardan biraz yani öndekiler o zamanlar Alam Simik Simik adlı bir hesabım vardı. Çok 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 güzel bir hesaptı. Öyle böyle değil. Üf, şahane. Bir ismini kötü yapmışım. O da yanlışlıkla yapmıştım. Sonra böyle bir hesap açtım. Ayman Azeri, Azerbaycan'da ismi çok kötüymüş. Şimdi gördüm. Yani gördüğünüz gibi Ayman adı olduğundan beri şu liderdim. Liderim hala 29 seviye. Siz de beklerim buraya. Vedat 8 ay yazmak istemiyorum.
Bunlar kim? Ambar 3. Al. MS'e bakar mısınız? Çok iyi değilim ya. Çık çık çık, istemiyorum. Nereden çıkıyor lan? Aha. Bu kim yüklenmiş mi? Üzüz yüklendi. Yes be. Arkadaşlar o yüzden şimdi yani videoyu durduruyorum. Birazdan oyun açılsın, görüşürüz. Azım sakin ol. Arkadaşlar yeniden geldim. Galiba bir sıkıntı çıktı. Yani hala uzun sürüyor. Bu arada ben size bir şey söyleyeceğim. Altta yazıyı görüyorsunuz. Bu bir soru yani, soruyorum. İpucu 6x dürbün 3x ile 6x arası değişiyor. 8x ise 4x ile 8x arasında değişiyor. Peki ya o zaman 4x neden 2x ile ara değil? Vallahi billahi. Arkadan oyunun sesi geliyor. Bir dakika arkadaşlar. Çok uzun sürüyor bu arada. Öyle böyle değil. Çok uzun. Seviyelere bakalım hiç olmazsa geçmek için. Burada hani üçüncü en çok şey benim. Tabi bizim takımdan. 64 birinci, ikinci 40, üçüncü ben yani 22. Ve dördüncü ise 8 seviye. 19. seviye kaç burada? Galiba hayır böyle 98 38 mi 98 mi göremiyorum. Galiba 38 98 olsa yani benim yani seviyeme falan gelmez öyle bir şey. Ya ne zaman 60-70 seviye olursam o zaman gelir. Yani 38 galiba bu. Sonra yanında 30 var. 38 birinci, 32. üçüncü, 22. Bu arada 22'nin profiline bakar mısınız ya? Bu nasıl bir profildi kardeş? Hani siz 19. var. Bir de bu galiba ne ya? Araberler aynen öyle. Arenada falan filan filan yolladım ben falan değil kolları falan. Önce ben sonra kendime bak. Hatırlamıyorum müziği. Arkadaşlar galiba açılamayacak. Çiu.
Böyle yapalım. Bu ne lan? Arkadaşlar bu arada telefonumun markası HTC. Reklam falan değildir. Bunu attım gitti. Hayır. Bu arada arkadaşlar evet, Brawl Stars var. Aynen öyle. Brawl Stars'ım var. Yani oynuyorum ara sıra, çok geç oynuyorum. Allah sildim yanlışlıkla. Bu ne lan? Aynen öyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani Brawl Stars'ım var da geç geç kullanıyorum ben, yani oynuyorum. O yüzden bunu buraya atıyorum şimdilik. Yani hiç oynamak istemiyorum. Burası nasıl bir yer? Abi bakan sanır telefonu keşfediyorum. Bozkurt <laughs> müzik dinliyor abicim. Ve evet, en geç konumuza geldik yine PUBG Mobile. Bu arada edit yerimi göstereyim arkadaşlar size. My Movie bu arada nickname, gördüğünüz gibi nickname yerim var. Buradan bazı nickname'ler falan yapıyorum. Abi bir dakika ya, bir dakika, ben burada bir şey anlatıyorum, ne yapıyorum? Nickname böyle girelim. Allah, elim kırıldı lan. Abi elim kırıldı bu arada. Duydunuz mu sesi? Kırt. Galiba videoda olduğum için geç kullan oluyor. Haydi kardeş. Takıma doluşturup basıyoruz buradan. Açıl, ismi girin. S yapalım. Yani A Y M N. Eski ismimizi bildiğiniz gibi Dark. Bunun eski değil ya. Bir veya iki isim önceden. D4 Ak D R K'ydi. Aynen öyle. D4 R K ayrıldı. Yani nasıl? Buradan bir şey seçiyorum. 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 Abi. Abi. Küçük bir şeyler yok mu ya? Yani sol üstte bir isim falan. Back to Lords olmaz mı? Aa, oldu oldu. Stil nasıl olsun? Stil. Ay. Bir dakika, bir dakika, ben yukarıda bir şey gördüm. Nerede o? Görmüyorum. Arkadaşlar PUBG Mobile'den bakar mısınız nereye bağladık?
İyi. Ne diyek? Pro olmaz, boss olmaz. Boss böyle mi? Uy, mükemmel abi. Bu ne lan? Bittiye basıyoruz arkadaşlar. Ve sonuç. Kaydedelim. Kopyalayalım. Sorry, no. Acaba bu nasıl bir şey ya? Abi, abi. Balas Killer. İyi, çok iyi. Boss yine seçelim buradan. Abi bu ne lan? Girl. Girl. Loot. Neydi ya bizimki boss anne öyle boss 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 boss. Boss'umuz neredesin kardeş? Abi. Gelin lan buraya boss. Boss'u bulamazsak yeni load yapacağız. Arkadaşlar eğer görmezsem bana kör demeyin. Crazy iyi, Nexus da iyi. Nexus yapalım o zaman. Stilimiz ne olsun? Böyle iyi, çok iyi. Bir de Nexus sağda bir Nexus mu yapak? Bir dakika. Fiu. Allah. Aha boss'u şimdi buldum. Nexus Boss. Kaydedelim. Kopyalayalım. Arkadaşlar bu arada yani iki isim yaptık. Kayıtlı isimler. İki ismimiz burada. Yani ikisini de iki ayrı hesabıma yapabilirim. IMN D4RK'yi Ayman Hesenov şeyim yapabilirim. Nexus Killer Boss'u da yani diğer hesabıma yapabilirim. Yani İsmail falan yazılıyor orada diğer hesabımda. Değişik, anladınız mı abi? King Sayna. Scary. Uy. Bunu yapalım bir. Scary'nin ben bu arada şey yaptım. Bir de bu ne ya? Ona bir bakalım. Mafya. Kopya.
Çok güzel benim yani mafyalardan ben mafya olan böyle isimleri çok seviyorum. Beşinciye bakar mısınız? Abi biz Müslümanız. Bir ay oruç tuttum lan ben. Bu ne lan? Çık git lan. Çık git. İstemiyorum. Her neyse, bu arada kaç dakikalık video oldu? 15, yani iyi gider. Bu arada bunun yerine koyalım. Arkadaşlar bu arada yani birazdan şeye bakacağım. YouTube Studio'da adı neydi lan onu unuttum. Bir şeye bakacağım, sonra onu YouTube'da gönderirim falan filan. Az Screen Recorder, yani o benim video çektiğim program. Bir de Teams var bildiğim, yani bazı arkadaşlarımız bilir. Azerbaycan'da Teams'ten yani online ders için Teams'ten yararlanıyorlar. O yüzden Teams kullanıyorum. Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Bir video çektim. Onu gelmesini istiyorsanız bu kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Bu arada videonun yani şeyini açıklıyorum. Yani video neyle alakalı diye sorarsanız, video yani o yerin adı neydi <laughs> orayı unuttum. Yani şöyle yüzlü bir video oldu. Yüzümü gösteriyorum falan, öyle bir video. Zaten yüzümü herkes biliyor. Düşman buldum. Azerice diyecektim galiba yanlışlıkla. Arkadaşlar yani biliyorsunuz ben Azerbaycanlıyım. Azerbaycan'da yaşıyorum. Yani Ermenistan'la Azerbaycan'ın bir savaşı oldu. Bu da neyse ki Azerbaycan'ın winner'lığıyla, kazanmasıyla bu savaş bitti. Savaşta şehit olan askerlerimize yani Allah'tan rahmet diliyorum. Artı bileyim bu kanalı. <laughs> Yani arkadaşlar askerlerimiz yani Ermenistan'dan aldıkları mesela tankları falan filan plakaları oraya koyuyordular. Adını unuttum bu arada. Her zamanki gibi ismini unuttum. Plakalarla Karabağ Azerbaycanları yazıyorlar. Bildiğiniz neresi? %100 bilirsiniz. Yani deniz kenarı park var ya. Park Bulvar, Azerice. Bir de Megafon var. Onun tam ortasında. Video gelince zaten açıklamada yani neresi olduğunu koyarım, söylerim. Ben zaten videoda söylüyordum. Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Hoşça kalın. Gelecek videolarda görüşürüz. Bye.